Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir testnetten bahsedeceğim. Bu testnetimiz Consensio ekosisteminde bulunan Linea projesi olacak. Linea projesi yirmi sekiz Şubat'ta resmi olarak testnetini duyurdu. E, bu testnette yapacağımız işlemler üç dört dakika sürecek ve e, işlemlerimizi ücretsiz bir şekilde burada tamamlayacağız arkadaşlar. Bunun öncesinde e, kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. Ayrıca testnet hakkında aklınıza kalan sorular olursa Telegram kanalımıza gelip sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde testnet işlemlerimize geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle Linea ağını MetaMask'a eklememiz gerekiyor. Aşağıda linkini bırakacağım. Buradan siteye giriyorsunuz. Buradaki ağ bilgilerini MetaMask'ınıza ekliyorsunuz arkadaşlar. Burada e, ağ adı ve e, R P G'lerini sırasıyla ekleme işleminden sonra buradaki save butonuna basarak ağınızı ekliyorsunuz. Şimdi ağımızı ekledikten sonra bizim Ethereum ağında e, testnet tokenden talep etmemiz gerekiyor. Bunun için yine ben linkini aşağıda bırakacağım. Buraya giriyorsunuz. Köşede e, giriş yap butonuna bastıktan sonra buradaki e, sayfayı, buradaki kısma cüzdan adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Cüzdan adresinizi yazıyorsunuz ve buradaki robot doğrulamasını yapıyorsunuz ve Send me E T butonuna bastıktan sonra e, Goerli E T'nizi talep ediyorsunuz. Tabii bunun öncesinde yine Goerli ağını et MetaMask'ınıza eklemeniz gerekiyor. E, onu da yine Linea'da olduğu gibi e, ağ bilgilerinizi bulduktan sonra e, MetaMask'ınıza ekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi MetaMask'ınıza testnet tokeninizi ekledikten sonra ben e, aşağıda burası sırasıyla linklerine bırakacağım buranın. E, Hop takas sitesine girdikten sonra Linea'nın zaten ekosistemi içerisinde bulunan bir site. E, buraya girdikten sonra buradaki ilk öncelikle Goerli ağından Linea ağına köprüleme işlemi yapacağız. Burada hemen hızlı bir şekilde e, testnet tokenimizi seçtik. Buradan send butonuna bastıktan sonra gönderme işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Burada hemen onaylayalım MetaMask'ımızdan da. Evet arkadaşlar, onaylama işleminden sonra gördüğünüz üzere işleme alınmış oldu. Bu işlem beş dakika sürüyor arkadaşlar. beş dakikadan sonra Linea ağımıza otomatikmen burası geçmiş oluyor. Hızlı bir şekilde Linea ağımıza geçtikten sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, köprüleme işlemimizi gerçekleştirdik. Köprüleme işleminden sonra Uniswap üzerinde bizim swap yapmamız gerekecek. Yine ben bunun linkini aşağıda bırakacağım. Buraya giriyorsunuz. Köşede cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanınızı bağlama işleminden sonra köprülediğiniz Ethereum'u buradaki gördüğünüz Ethereum'a çevireceğiz arkadaşlar. Burada hemen e, çevirme butonuna basıyoruz. Cüzdanımızdan onay isteyecek birazdan.
Onay işlemi de hızlı bir şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, işlem onay verdik. Gördüğünüz üzere köşede işlem beklemeye alındı. Ee, burada biraz sürüyor işlemler. Hatta şu anda gördüğünüz üzere çevirme işlemimiz onaylanmış oldu. Yukarıda pool kısmı var. Ben pool kısmını yapamadım. Ee, sistemsel bir sorun olduğu için. Siz buradan yeni bir e, likit ekleyerek e, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bütün işlemlerimiz bu kadardı. Ee, yakında gelişmeler olursa ben bu gelişmeleri Telegram kanalımıza duyuracağım arkadaşlar. Yine dediğim gibi aklınıza kalan soru olursa videonun yorumlar kısmında veya Telegram kanalımıza gelip adminlerimize sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.